140journos'un hazırladığı TÜRK İFŞA videosu bayağı bir konuşuldu. Ekşi'de sadece bu video için açılan 70 sayfa falan entry vardı. Ve bilin bakalım videonun içerisinde kim de var. Evet, ben de varım.
Şimdi olay ne? Merve Taşkın denilen bir tane kadın var. Muhtemelen birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Ergenlerin mastürbasyon malzemesi. Tabii sonra paralı falan oldu.
Biliyorsunuz OnlyFans mağdurları isminde bir video atmıştım. Videoda OnlyFans'ın Türkiye'de kapanma durumu, pornonun ülkemizde yasak olması ve Merve Taşkın'ın müstehcen içerikten dolayı tutuklanması hakkında bir şeyler vardı. O videoda zaten söylemiştim. Bu kadının gözaltına alınması çok saçma bir şey. Müstehcenliği kim belirliyor? OnlyFans'ın kapatılması da saçma sapan bir şey. Türkiye'de pornonun yasak olması da çok saçma bir şey. Bunların hepsi özgürlüklerimize tamamıyla karşı, ahlakımızı düzelteceğiz adı altında başkalarına ahlak satmaya çalışan baskıcı saçma sapan uygulamalar. Yani düşünün, devlet diye bir organ var. Bunun en temel görevi senin hayatını güvence altına almak, korumak. Onu ne kadar iyi yapıyor orası zaten tartışılır da. Ve düzgün bir sosyal yapı oluşturmak. Ama o kurum ne yapıyor? Senin mastürbasyonuna karışıyor. Çok saçma yani. Kimsenin kimseye bir zararı yok ama ahlak denilen kavramın toplumsal ölçüde bu kadar yanlış anlaşılmasından kaynaklı ve bir dayatma aracı olarak kullanılmasından dolayı Türkiye gibi ülkelerde bunlar yasak ya da böyle ahlaksızlık, işte toplumu bozuyormuş gibi gözüküyor. Bunlar çok geri zekalıca şeyler arkadaşlar. O çok ahlaklı Anadolu irfanını, Türk yöresini falan Müge Anlı'nın programlarında çok güzel bir şekilde görüyoruz. Anlayacağınız toplum etiği ya da bireysel ahlak dediğimiz konular böyle ölçülecek şeyler değil. Lan videoya geçene kadar yine çok konuştum. Şimdi olay şöyle arkadaşlar. Merve Taşkın asıl konu. Bir psikolog eşliğinde kurgulanmış video. Asıl mesele Merve Taşkın'ın gözaltına alınması. Yani alt metin bu. Ama video içerisinde Merve Taşkın'ın, yani aslına bakarsanız Merve Taşkın orada bir karakter. OnlyFans'a sürüklenmiş bir kadının nasıl bir aileden geldiğini, nasıl bir çocukluk geçirdiğini anlamaya çalışıyoruz ya da neden bu yola gittiğini. Şimdi insanların içini bilemeyiz. Mutlaka bir yola düştülerse bir geçmişi de vardır. Merve Taşkın'ın da bu şekilde. Videonun ilk yarısında ne kadar yanlış bir çocukluk geçirdiğini, babasının küçük yaştayken öldürülmesi, annesinin başka bir evli adamla imam nikahlı evlenmesi ve bu ahlaksız kişinin kendisine ahlak dersi vermesi gibi durumlar aslında bir nevi ülkenin özeti gibi. Video boyunca genel olarak bunlar anlatılıyor ve Merve Taşkın'a sorulduğu zaman, o bu arada mesleğine influencerlık diyor. Hani neden OnlyFans'tasın gibisinden söylediği çok kritik bir şey var aslında. Ünlü olmak istiyordum diyor. Şimdi ünlü olmak istemek başka bir durum ama ünlü olmak için her şey yapabilecek duruma gelmek bambaşka bir durum. Biz buna narsistik kişilik bozukluğu diyoruz. Ve Merve Taşkın bundan bir hayli müzdarip. Çünkü psikologla olan konuşmasında şundan bahsediyor. Başta diyor işte bir tane hafif dekolteli fotoğrafımı attım. Altına bir sürü kötü yorum geldi. Sonrasında bunun bir ilgi olduğunu fark edip devam ettirdim. Atıyorum mesela güzel olmayan bir makyajı ay çok güzelim falan diye paylaşmış. Daha sonrasında gelen linçlerden daha da zevk duymaya başlamış. Çünkü yorumların linç olup olmaması çok önemli değil onun için o saatten sonra. Önemli olan tek şey ilgi ve bir ilgi geliyor. Bu noktadan sonra absürtlükler devam ediyor. Daha dekolteli fotoğraflar, daha 3 IQ paylaşımlar. Yani 3 IQ dediğime bakmayın. Bunu Merve bilerek yapıyor. Daha çok linç alabilmek için. Sonrasında şunu fark ediyor. Bu ilgiyi aslında paraya da dönüştürebilir. Ve OnlyFans. Win-win arkadaşlar. Hem para hem ilgi. Merve hayatı boyunca görmediği ilgiyi ve ne yaparsa yapsın kazanamayacağı kadar parayı genç yaşında kazanmaya başlıyor. Videonun matematiği öyle bir ilerliyor ki arkadaşlar. Özendirme demeyeceğim ama diğer gençlerle olan karşılaştırma konusuna gelecek olursak insan ister istemez hayıflanabiliyor. Çünkü mesela Merve konuşurken şunları da söylüyor. Ben genç yaşımda birçok yere gittim, seyahat edebildim, dünyayı tanıma imkanı buldum ya da işte bu kadar fazla param var, imkanım var. Fakat bizim gençlerimiz bunu yapamıyorlar. Mesela bu karşılaştırma beni video boyunca çok rahatsız etti. Çünkü her zaman söylediğim gibi bu gibi işler yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi paralar da kazanabilirsiniz. Ancak kaybettiğiniz öz saygınızı asla toparlayamazsınız. Bakın birisi çok güzel paralar kazanabilir. Ancak kafasını yastığa koyduğunda bütün huzuruyla uyuyabiliyorsa o gerçek başarıdır. Ama bir adam vardır, 1000 tane çakallıkla o parayı kazanmıştır ya da öz saygısını kaybederek o evde oturuyordur, o yastığa kafasını koyabiliyordur ve o kazandığı para hakkında bir gram bile olumsuz bir düşüncesi varsa siz sadece Instagram'daki o gösterişleri görürsünüz. Mercedesleri, güzel arabaları, güzel evleri ama içini yiyordur yani ve o başarı değildir asla. Bu videoda bir özendirme falan görmedim ben açıkçası. Birçok insan Ekşi'de falan da gördüm. Bu videonun ihbar edilmesi gerektiğini falan söylemişler. İşte bunlar özendiriliyor, ahlakımız bozuluyor falan. Toplum ahlakının neden bu kadar önemli olduğunu da bilmiyorum. Toplumun ahlakı umurumda bile değil. Ben kendi ahlakımı koruyayım yeter. O da kendi çerçevemde. Senin ahlak anlayışına uymak zorunda da değil. Ama şunu söylemek istiyorum. Çünkü videoda birazcık bunu sezdim. Her kötü aileden gelen, kötü bir ergenlik geçirmiş olan insan illa tırnak içinde söylüyorum kötü yola gidecek diye bir şey yok. Yani bir kadının OnlyFans yapıp bedenini pazarlıyor olmasının arkasına ama ben zamanında çok kötü bir çocukluk geçirdim, çok fena bir ergenliğim vardı, hiç ilgi görmedim gibi bahaneler bulmak o işte yani bana soracak olursan gerçek ahlaksızlık. OnlyFans falan yap, umurumda bile değil. Ama buna yaşadığın kötü tecrübeler üzerinden bahane üretme. Çünkü binlerce insan var çok kötü ergenliklerden gelen, çok kötü çocukluklar geçirmiş, travmaları olan ama tırnaklarıyla kazıyarak bambaşka yerlere de gelebiliyorlar. O yüzden eğer bir kişinin bile kafasında bu videoları izledikten sonra ben de çok kötü çocukluk geçirdim, benim de babamdan bir ilgi yoktu, madem öyle kolay para kardeşim, bu yola gireyim, hem bahanem de hazır gibi bir düşünce oluştuysa ben üzülürüm. O yola girecek olmasından dolayı değil, kendi oluşturduğu yalan bahaneyle kendi kendini kandırmasından dolayı üzülürüm. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.